Evet arkadaşlar, Ceylin'le annem büyük bir...
Dursana Buse Bey. Ama
Bir şey söyleyeceğim ama bir bilgilendirme yapmam lazım. Ceylin diyor ki, Buse abla anne biliyor musunuz biz neden izlenmiyoruz? Evet arkadaşlar, izlenmelerimiz çok düştü.
Evet, izlenmelerimiz çok kötü.
Çok kötü arkadaşlar, izlemiyorsunuz biz.
Ya çekmeyeceğim. Ben bu videoyu çekmek istemiyorum ya.
Bakın bakın Ceylin artık video çekmek istemiyor arkadaşlar.
İzlenmiyor çünkü. Her gün montaj yapıyorum arkadaşlar sizin için. Ama izlenmiyor, izlemiyorsunuz.
YouTube kanalımızı kapatmak istiyor. Gül abla da yorgan döşek yatıyor, çok mutsuz. Sürekli ağlıyor arkadaşlar. Ben onları zor ikna ediyorum video çekelim diye. Sana çok güzel bir haberim var anneciğim. Arkadaşlarımız söz verdi, artık izleyeceklermiş kanalımıza.
gerçekten mi?
Evet.
Canlarım, canım arkadaşlarım.
İnanmıyorum.
Herkese merhabalar canlarım.
Bunlar boş yalan.
Benim güzel arkadaşlarım. Evet, evimizden çok uzaktayız. Biz burayı çok sevdik diye Çıralı'ya yerleşme kararı aldık arkadaşlar. Evet, Ceylin okulu bırakıyor. Buse ile beraber biz burada. Ben ana patron, Buse benim e, müdür yardımcısı.
Ne diyorsun anne? Ben inanmıyorum, izlemiyor. Anne ciddiyim ya.
Evet, gerçekten arkadaşlar şu anda saçmaladığımıza bakmayın.
Ya yani
İzlenmediğimiz için inanılmaz mutsuzuz günlerdir.
Ben onları... E,
İçerik üretmek konusunda artık e, yetmediğimizi falan düşünüyorum. O yüzden kanalımızı kapatma kararı aldık. Hepinizden çok çok özür diliyorum.
hepinize özür dileme anne. Ee, ne yapıyoruz biliyor musun? Hemen ben size bir küçük bir içerik buldum. O içeriği çekmeye başlıyoruz. Arkadaşlar lütfen annemleri zorluyorum.
Hayır, içerik sıkıntısı yaşamıyoruz ki zaten.
Bakın biliyorum.
İçerik konusunda sıkıntımız yok. Sadece arkadaşlarımıza ulaşamıyoruz.
Ben arkadaşlar ben annemleri ikna etmeye çalışıyorum. O yüzden lütfen izlenmelerimiz artsın. Çok güzel izleyin bizi ve annemler bir çekmeye geri dönsün arkadaşlar. Neyse hadi bu kitabı şöyle alıyorum ve atıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Harmony'ye eğitim vereceğiz.
Sabah.
Harmony'nin yanına bir mama koyacağız. Bir abur cubur koyacağız. Bakalım hangisini seçecek.
Tamam.
Harmony'nin yanına seni koyacağım. Ceylin'i koyacağım. Bakalım hangisini seçecek.
Konuşuyor bu ya. Kimin sesimizi bu kadar çok konuşmaya karşı?
Evet.
Arkadaşlar günaydın diyelim önce. Çünkü sabahın erken saatindeyiz. Birazdan kahvaltıya gideceğiz ama kahvaltıya gitmeden önce bebeğimizin kahvaltısını verdik. Yesin bir güzelce. Heh. Yesin ki bizim en büyük sorunumuz insan yemeğine böyle uzanmasın diye. Arkadaşlar restoranda bize hiç huzur vermiyor. Biz vermiyoruz diye başkalarının masalarına gidiyor. Şimdi biz bunun önüne geçmek için Harmony'ye bir eğitim vereceğiz. Peki Harmony'ye karpuz yememe eğitimi verelim mi? Poyraz? Karpuzu da çok seviyor çünkü ama karpuz onun için çok zararlı. Harmony bugünkü dersin karpuz yememe dersi. Bakın orada çok tatlı bir arkadaşımız daha var. O ne kadar akıllı, ne kadar e, söz dinliyor. Bizimki bak şimdi gidecek. Yemek nerede? Harmony orada bak. Şaşkın tavuk gibi dolaşıyorsun ya. Harmony otur. Gel buraya. Buraya gel Harmony. Buraya gel. Gel. Tamam. Otur Harmony. Otur. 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 Otur bebeğim. Otur bakalım. Otur. İşte alkış istiyorum sizden. Bakın Harmony dediklerimi yaptı. Komutlarımı aldı. Otur. Otur aşkım. Otur. Pati ver Harmony. Pati ver bana. Pati ver. Pati ver bebeğim. Pati ver. Pati ver. Ah, teşekkür ederim. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Bir daha pati ver yavrucuğum. Bir daha pati ver. Bir daha pati. Bir pati daha ver. Bir pati daha ver. Pati ver aşkım. Pati ver aşkım. Aşkım pati ver. Pati ver. Çok tatlısın Harmony. Yaşasın ve başarıyla sonuçlandı eğitimimiz.
Hayır Harmony, hayır Harmony yemesin Harmony yemesin.
Hayır. Buse hadi. Buse hadi. Buse göster bak. Bunu yememesini sağla.
Harmony hayır yemesin.
Buse, Buse bunu yememesini sağlamasın.
Yedi, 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 yedi.
Buse. Buse olmaz. Buse olmaz. Buse müdahale.
Harmony yeme.
Ceylin.
Harmony yeme. Ay, al, al aldı.
Ceylin.
Kocaman bir yumurta aldı.
Allah'ım ne yapacağım? Arsız Harmony. Bütün eğitim gitti. Çöpe gitti arkadaşlar. Hadi bakalım tekrar başlıyoruz. Harmony bırak onu. Bırak onu. Bırak Harmony. Bırak Harmony. Bırak. Bırak. Hayır. Hayır. Kavga ediyor. Bakın nasıl hırlıyorsun Harmony.
Buraya gel. Buraya gel. Gidemezsin. Gidemezsin Harmony. Getir o yumurtayı bana. Harmony yumurtayı getir. Bu sefer bacakları çek. Harmony. Şimdi ne olacak Buse?
Ne olacak anne?
Harmony ne yapacağız şimdi? Gel bakalım buraya. Otur anneciğim tekrar. Gel buraya otur otur.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Kaçma.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Kaçma, buraya gel. Buraya gel aşkım, gel buraya. Bak bak nasıl yalanıyor, nasıl böyle. Oh mideye indirdim. Oh canıma değsin. Oh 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 oh. Oh, oh diyorsun. Şimdi gel bakalım buraya. Gel aşkım. Gel gel. Allah'ım ben ne yapacağım? Çık bakalım. Yemek için her şeyi yapar Harmony. Otur, otur aşkım. Otur, otur, otur. Pati ver. Pati ver anneye. Anneye pati ver. Pati ver anneye. Verdim gitti. Elimi de mi yiyeceksin? Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Nasıl eğiteceğim?
Hayır, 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 hayır.
<gasps> Tabakta kalanları da yiyecek. Evet şu anda hedef o. Oturuyor. Bir önce masum kız oynayayım. Ben çok akıllıyım, çok hızlıyım. O yüzden bu tabağın hepsini hak ediyorum. Mu diyorsun? Hayır. Şu anda sinsice planlar yapılıyor.
Bir, bir ilgilenmiyormuş gibi davranayım.
Tamam hadi hiç ilgilenmiyoruz. Tamam. Hadi arkadaşlar bakalım ne yapacak.
Hayır hayır biz değil. Harmony sanıyorum. Bir ilgilenmiyormuş gibi davranayım.
Evet evet. Hiç umurumda değil ki o tabak.
Hala mı çekiyor? Hala mı çekiyor ya? Şunu bir aşağı inip geleyim be. Bir aşağı inip geleyim. Bir bakayım etrafı kontrol edeyim. Bir unutsunlar beni. Bu senin sürüyor olmasından korktum. Kafamı çarptım. <laughs> Kafamı çarptım. Oh.
Şimdi Harmony'ye yoğurt vereceğim. Harmony önce oturman gerekiyor. Otur. Otur Harmony. Otur.
Otur Emre, otur.
Otur Harmony. Otur. Sabret. Hayır bekle. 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 Sabret. Önce pati ver. Teşekkür ederim. Bir daha pati ver. Tamam. Şimdi anneye bir öpücük ver.
Nasıl seslendir, sesimi.
Öpücük, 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 öpücük.
Ya anne öpmeyeceğim işte ya.
Öpücük.
Neden zorluyorsun ya?
Öpücük ver önce.
Tamam al al elimi al al.
Tamam.
Tamam hadi. Tamam hadi. Öpmek yok da al elimle etin. Anne sallayıp sallayıp durma anne. Anne gıdıklanıyorum ya. Sallayıp sallayıp durma. Tamam bırak bırak hadi bırak. Tamam hadi bırak. Yeter. Yeter al al tamam ağzımı al.
Hayır, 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 hayır. Bekle, bekle, sabret.
Ama hem veriyorsun hem hayır diyorsun.
Sabret ama sabret önce bekle. Sabret.
Ama bak rüzgar da var, anlayamıyorum ben seni ya.
Ay kıyamam, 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 kıyamam.
Rüzgarda da başım ağrıdı zaten rüzgardan. Sinek mi? Ne o? Ne o? Sinek mi? Isırdı galiba. Allah kaşınıyor yerim. Yiyebilir miyim anne?
Hayır, hayır, hayır yiyemezsin. Bekle, otur, otur tekrar, tekrar otur.
Neden yiyemiyorum ya? Neden yiyemiyorum? Otur otur nereye kadar ya?
Otur, bekle.
Ya vermiyorsa gidiyorum ya. Allah Allah. Yumurta ver bari. Yumurta ver bari. Ver işte şunu yiyeyim güzel güzel. Heh ya. Sormayınca işte ne güzel yiyorsun işte. Sorunca vermiyor zaten. <laughs> Sormadım aldım işte. Oh kafamı aldım. Otur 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 otur. Kalk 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 kalk.
Ödül eder mi sana?
Ha şöyle ya, demek ki bundan sonra yemek yiyince bana ödül veriyorlar. Bundan sonra tüm yumurtaları yiyorum, tamam mı? Teşekkür ederim hayat ya. Hı. Teşekkür ederim anneciğim.
Bitti mi? Bu da mı bitti? Bitmemiştir belki ya. Ben tabağı da yerim ben. Sen ver. Sen ver, ben tabağı da yerim. Evet, şimdi ikinci eğitimimizdeyiz. Mama eğitimi veremedik. Yani başkasının masasına gitmeme eğitimi veremedik. Şimdi
O konuda yenen Harmony oldu. Ben pes ettim Harmony. Şimdi Harmony çiş eğitimi. Bu en büyük derdimiz arkadaşlar. Harmony pedin üzerine çiş yapması gerekiyor. Çünkü onu biz evde bakıyoruz. O bizim ailemizden biri. Bizimle birlikte yatakta yatan birisi.
doğru.
Birisi yalnız arkadaşlar. O da bir birey sayılır. Şimdi Harmony gel buraya. Burası çiş yeri. Çiş. Çiş.
Harmony çişini yap.
Uygulama olarak da gösterebilirim. Bak. Çişimizi geliyoruz.
Hayır, göster, göster, gösterme, gösterme. Yani o bile görmek istemedi, farkında mısın?
Harmony çiş. Harmony.
Görmek istemedi yani.
Ay çok. Harmony çişimizi buraya yapıyoruz, tamam mı? Hadi bebeğim. Gel bakalım.
Hadi bakalım Harmony. Yap.
Harmony çiş oraya bebeğim. Harmony çiş buraya.
Harmony çiş.
Çiş buraya.
Hadi şimdi üç deyince birlikte çiş diyoruz ki yapsın. üç, iki, bir.
Çiş.
Ama otur değil yavrum, çiş. üç, iki, bir. Aa! Harmony şimdi buraya çiş yapacaksın, tamam mı Harmony?
Evet. Harmony çiş buraya bebeğim. Harmony çiş buraya.
Harmony çiş.
Çiş buraya.
Çiş.
Çiş.
Aa, bir dakika, bir dakika.
A, a, a.
Aa!
Bunu kim yaptı?
Az önce oraya girer girmez çiş yaptı.
Bunu kim yaptı? Bakın nasıl kaçıyor. Bunu kim yaptı buraya?
Ah!
Bu ne? Su mu?
Aa! Yapma bunu.
Harmony bu senin çişin.
Harmony.
Bunu kim yaptı buraya? Bunu kim yaptı?
Ah, onlar benim için endişelenip dursun çiş yaptım diye. Ben burada rahat rahat serin serin yatarım arkadaş.
Harmony.
Ya girmişim yatağın altına serin serin. Uğraş uğraş, ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun?
Elimi buraya sürüyorum ki buraya çiş koksun.
Sür anne sür.
Bir daha çişini yapacağı geldiği zaman buraya gelsin.
Sür sür anne. Sür. Sür.
Bu çiş kokusunu arasın bulsun buraya gelsin.
Sür. Yani ben ben bir köpeğim, ben bir hayvanım. Ben yani ya anlamadım yani ben nereye yapacağım ki çişimi? İsterseniz açın ağzınızı işte yapayım yani. Böyle bir şey değil mi?
Bu konuda da kazanan kim oldu?
Çişimi yiyorum bile yani. Bak çişimi, çişimi yiyorum bile yani.
Ay Harmony.
Allah Allah, içiyorum yani.
Aa, Allah, bu konuda da kazanan Harmony oldu arkadaşlar. Şimdi yatağın üzerine çıkmasın istiyorum Buse.
Evet.
Çıkmasın lütfen. Her gün her gün çıksın istemiyorum. Çünkü sokakta geziyor artık. Bizim evdeki böyle sadece ev içinde değil.
Evet.
Burada özgürce dolaşıyor. Geliyoruz böyle böyle atlıyor yatağın üstüne.
Şimdi şöyle yapacaksın.
Her yerde geziyor.
Tamam, sakin ol. Şimdi Harmony yatağın üstüne çıkmak yok.
Olmaz. Heh.
Şimdi oraya de ki Harmony Harmony de yatağın üstüne göster ve çıkmasın oraya. Harmony hayır. Harmony hayır.
Hayır.
Harmony hayır. Harmony hayır. Harmony.
İn aşağı anneciğim.
İn aşağı Harmony.
Aferin, alkış.
Aferin. Şimdi çık bakalım. Çıkmak yok. Çıkmak yok Harmony. Harmony annenin yanına çıkmak yok.
Oo, ben buradayım. Harmony ben buradayım.
<laughs> Harmony annenin yanına çıkmak yok. Bir şeyler yiyorum ben. Çıkmaya niyetim yok ki.
Ben buradayım. Ay, ay, ay,
Ay ne yapıyorsun anne ya? Ne yapıyorsun ya? Kuyruk tutulur mu? Bir köpeğin kuyruğu tutulur mu? Bakayım.
ay, ay, ay.
Alt, alttan da hiç güzel. Alttan da hiç güzel gözükmüyorsun zaten.
Bana çok sinirli bakıyorsun.
Bak geliyorum.
Ay.
Geliyorum ona göre. Geldim işte. Geldim işte.
Aşağıya lütfen. Lütfen aşağıya. Aşağı iner misin?
Hem çağırıyorsun hem indiriyorsun. Sinirlendim he.
Aşağı iner misin?
Bak sinirlendim ha. Haberin olsun.
Ve kazanan bunda ben.
Değilsin. Sen de burada kazanan değilsin.
Değil miyim?
Sıradaki bir eğitim değil, minik bir oyun oynuyoruz. Bir oyun molası verelim. Şimdi Harmony'yi şuraya tam ortanıza koyuyorsunuz. Şimdi Harmony'yi aynı anda elinizde tutup ortanıza koyuyorsunuz. Birini sağa birini sola koşuyor. Bakalım Harmony kiminle gidecek? üç, iki, bir koyun ve kaçın. Annemin yanından gidiyor. Woohoo! Round bir. Bir daha yapıyoruz. Bir daha yapıyoruz. üç, iki.
Harmony bana bak. Harmony buradayım. Harmony ben de buradayım.
Ah!
Tam yanındayım.
Hadi. üç, iki.
Bir de bir de bir şey söyleyeceğim. Şaşırtalım, sen bu tarafa ben bu tarafa.
Evet evet.
Tamam mı? Evet.
Hadi üç, iki, bir. Aa, inanmıyorum. <laughs> Vay be. Şimdi bir daha aynı yönlere. üç, iki, bir. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ceylin gerçekten failsın. Sıradaki round Poyraz ve ben. Poyraz ortamıza koyuyorsun. üç, iki, bir.
Aa!
Ne?
Olması gereken Musa'cığım, buna zeka derler. Harmony zekası. Bir daha deniyoruz, olmadı mı?
Bir daha alır mısın? iki, bir. Ters yönlere
Aa!
Bir daha.
<laughs> Kala kaldı çünkü. Düştü yavrum ya. Düştü yavrucuğum ya.
Ayakları anlayana kadar. Harmony koş. Ben de geldim.
Hayır. Sen çağır, sen çağır bir de.
Bana da güvenmiyor. Yarı yolda terk ediyor beni arkadaşlar.
Harmony. Harmony.
Anneyle nereye gidersen git koş. <laughs> Ne yapıyor bu deli? Bu deli ne yapıyor şu anda?
Bir de Poyraz koşsun.
Dönmeye bile tenezzül etmiyorum. Sadece kafamı döndürüyorum.
Yok.
Bu deliler ne yapıyor?
Şimdi beni görün.
Yok ben de hiç olmuyor. Islandım ya.
<laughs>
Koşmasına bile gerek yok.
Ya inanamıyorum ya. Ya bu ne ya? Gül abla sakinle. Gül abla, bu eğitimi verebilmişsin. Bu turu sen kazandın.
Asla kaybolmuyor arkadaşlar. Burada herkesin köpeği tasmalı, bizimki bütün çıralıyı tasmasız dolaşıyor. Asla yanımızdan ayrılmıyor.
Aa!
Çok şükür onu iyi ki sahiplenmişiz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Bu turu sen kazandın.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.